Bugün de sizlere yaz geldi artık. Ee, en çok bayanların ihtiyaçları olan tüy dökücü olayından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz yaz geldiği için artık kıyafetlerimiz yavaş yavaş üzerimizden kısalmakta veya birazcık daha frapan fantazi hale gelmektedir. Eteklerimiz kısalmakta, artı giydiğimiz üst giysilerimiz e, askılı veya e, tişört şeklinde fantazi kıyafetler olmakta. Bu nedenle de uzuvlarımız görünmekte. Uzuvlarımızda oluşan tüy ve kılları temizlemek için yazın en ideal mevsimdir. Bunun için de çeşitli ürünler var. Tüy dökücüler var, çam sakızı dediğimiz olaylar var ve epilasyon cihazları dediğimiz cihazlar var. Bunu kendi vücudunuza göre uygulayabilirsiniz. Öncelikle en basit olan e, tüy dökücü kremler en kolay kullanımı olan ürünlerden biridir. E, kullanacağınız bölgeye sürüp önce bölgeyi temizleyeceksiniz tabii. Bu ıslak mendille de olabilir, kuru peçeteyle de olabilir. Vücudunuza kremleri sürdükten sonra on dakika civarında, on dakika yüksek olabilir, dört beş dakika ortalama süresidir. Bekletip daha sonra silip yıkayıp temizlik yapabilirsiniz. Vücudun her bölgesinde bunları kullanabiliyorsunuz. Hayır, bunları kullanmıyorsanız çam sakızı dediğimiz bant ağda veya ağda dediğimiz ürünler var. Bunları da kullanabilirsiniz. Çeşitli şekillerde vücudunuzda her bölgede kullanma şansınız var. Bunların dışında bir de dediğim gibi epilasyon aletleri dediğimiz elektrikli veya e, normal olarak bunları kullanabilirsiniz. Bunlarda da yine içine koyacağınız ağda çeşitleriyle veya ağdanın türleriyle boncuk ağda olabilir, kartuş ağda olabilir, normal ağda olabilir. Bununla da vücudunuzun temizlemek istediğiniz bölgelere, buna yüzde dahil olmak üzere temizlemek istediğiniz bölgelere sürüp daha sonra bunları bez yardımıyla veya kendi ellerinizle temizleyebilirsiniz. Temizledikten sonra kesinlikle lütfen e, yağ, epilasyon yağları var. Bunları üzerine sürün ki cildinize kabarma veya açılan hücrelerin mikrop kapması engellenmiş olsun. Epilasyon yaptıktan sonra ise en büyük etkenlerden bir tanesi de vücudu, epilasyon bölgelerinizi bilhassa güneşten koruyun. En azından birkaç saat güneş görmesin ki ten kendini toparlasın. Bu zaman olumlu bir sonuç alırsınız ve memnun kalırsınız.